Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda kıymetli değerli izleyenlerimiz Sinop'ta Ramazan vlogu, oruçlu kafana göre bir gün geçirdik e, tarzında bir videomuzla karşınızdayız. Kafana göre programımızla Kaya T V'nin sizlere sunmuş olduğu programla sezon finaliyle karşınızdayız kıymetli değerli izleyenlerimiz. Beğenilerinize talibiz, yorumlarınıza talibiz. Onlar bizim için zira çok çok değerli ve mutmain edici diyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. O halde videomuza başlayalım. Sinop'ta Ramazan nasıl gidiyor diye soracak olursanız kıymetli değerli izleyenlerimiz gayet güzel gidiyor. Ee, şu anda iftara tam bir saat var kıymetli değerli izleyenlerimiz ve biz çarşıdayız. Çarşının tam göbeğindeyiz, meydandayız kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ee, Uğur Mumcu Meydanı'ndayız değerli izleyenlerimiz. Bakalım yurda yetişebilecek miyiz bir saat kala, iftara bir saat kala, aynı zamanda iftara bir saat kala serisinin içerisine dahil olmakta kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ee, hashtag Kaya yapar diyoruz. Yaptık yine yaparız. Biz A Kadir Kaya izliyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ee, bu Yes! Yeni videolarımızın hatırına kafana göre sevenlerimizi görelim. Ee, eğer, eğer ki yüz beğeni gelirse bu videoya, ee, kafana göre altıncı sezon erkenden açılacaktır kıymetli değerli izleyenlerimiz. Tezelden yüz elli beğeni, yüz, yüz elli beğeniyi bekliyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz videomuza. İnşallah gelir diyoruz. Ee, şimdi sizlerle birlikte kıymetli değerli izleyenlerimiz İskeleye doğru yol alacağız. İskeleden çıktım. Yurtta sulh, cihanda sulh diyen Ata Zengin naralarıyla inşallah güzel bir video olacaktır diye ümit ediyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Evet. İnşallah bol seyir keyfi verir diye ümit ediyoruz videomuz. Evet. Ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. İskeleye girdik ama ve lakin çok durmadan geri çıkacağız. Çünkü bir saat kaldı ve e, bizim hızımızı arttırarak yetişmemiz gerekecek kıymetli değerli izleyenlerimiz. Zaten servisle gideceğim. Servisle döneceğim. Öbür türlü imkanı olsa dahi bizi biraz zorlar. Hatta e, yıpratır. E, Hashtag K yapar da zaten bunu gerektirir ama ve lakin e, hiç gerek yok diyoruz. Hiç risk almaya gerek yok diyoruz. Ama ve lakin e, biz videoyu çekmek için ek süre ayırmak için bunları yapıyoruz hani. E, sizler anladınız en yakın takipçilerim olarak. Yoksa servise binmeden de gideriz. Servise binmeden de yetişiriz. Ama ve lakin e, videonun akış güzergahı değişir. Ve o kadar güzel olmayabilir. E, amacımıza da ulaşamayabiliriz aynı zamanda. Biraz zorlar. Onun için şimdi iskeledeyiz ve şu anda neler yapılıyor onlardan göstereceğim.
Yarınlar senin elinde, hadi kalk dans et kendinle. Kafana göre her şey mümkün.
Şu anda görmüş olduğumuz vapur, gemi her neyse tekne, e, Trabzon gemisi, e, Ahmet Mollaoğlu yazıyor arkasında da. Ve kıymetli değerli izleyenlerimiz galiba e, balık ticareti dönüyor. Yani nasıl söyleyeyim, e, Tutulan balıklar geri bırakılıyor. Şu an tam net bir bilgiye sahip değilim, onun için e, sizleri net olarak aydınlatamıyorum. Aşağı yorumlarda varsa aydınlatacak olanınız görelim. Ve sizlerle birlikte bizler e, her tarzda faydalı, güzide, eğlenceli içerikler çıkarmak yolunda bugün de kafana göre e, farklı bir konsepte, farklı bir programda buluştuk. Ve iftara bir saat kalaya döndü. E, bakalım şu anda yetişebilecek miyiz? Bakalım neler yapacağız, neler göreceğiz. İnşallah güzel içerikler çıkartmaya devam ederiz.